Sayın Başkan, çok değerli meclis üyesi arkadaşlarım. yirmi dört Kasım Millet Mekteplerinin açılışı, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yirmi dört Kasım bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihinde baş öğretmen sıfatı alması vesilesiyle Öğretmenler Günü olarak kutlanmaktadır. İnsanlık tarihin en değerli mesleği olan öğretmenlik, bir ideal, gaye, hizmet demektir. Öğretmen sevgi, sabır, yeri doldurulamaz öğretici, eserlerine kıymet biçilemeyen zanaatkar, geleceğin ve idealin üstadı, dünyanın en büyük sorumluluğuna sahip kahramanlardır. Baş öğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün "Öğretmenler, yeni nesil sizlerin eseri olacaktır" sözü, öğretmenlik mesleğinin ne kadar önemli olduğunu anlatmaktadır. Cum- Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde iki bin ikiden günümüze hükümetimiz bu bilinçle hareket etmekte, eğitim ve öğretim alanına yönelik yatırımlarla bilimsel ve pedagojik gelişmeler sürdürmektedir. Genel bütçeden hem de her daim en büyük payı eğitime ayırma geleneği kararlı bir şekilde devam etmektedir. Eğitimin ortak memleket meselesi olarak görülüp bu desteğin sürdürülmesi çok önemlidir. iki bin iki yılında göreve geldiğimizde derslik sayısı üç yüz kırk üç binken bugün bu sayı iki katına yakın artışla altı yüz yirmi bine çıkmıştır. yirmi beş sene önce yaklaşık beş yüz bin öğretmenimiz görevliyken günümüzde bir milyon iki yüz bin öğretmenimiz görev yapmaktadır. İstanbul'da yüz yetmiş beş bin öğretmenimiz halen görev yapmaktadır. Hali hazırda görev yapan öğretmenlerimizin yüzde sekseni AK Parti döneminde atanmıştır. Rekor sayıdaki atamaların yanında Öğretmenlik Meslek Kanunu hayata geçirilerek öğretmenlerimize ilave maddi ve ekonomik katkılar sağlandı. Öğretmenlik Meslek Kanunu ile öğretmenlerimizin özlük ve mali haklarında çok ciddi iyileştirilmeler yapıldı. Amacımız öğretmenlerimizin hem mesleklerini daha huzurlu icra etmeleri hem de evlatlarımızın daha başarılı olmalarını sağlamaktır. Bir insanın kişiliğinin ve yeteneğinin gelişiminde, kendini keşfetme serüveninde hiçbir sistem ya da teknolojik araç öğretmenler kadar etkili değildir. Öğretmen bir çocuğun gelişiminde kimi zaman bir kaşif, bir rehber, kimi zaman anne baba, bir arkadaş, çoğu zaman da bunların hepsidir. Okullarda da biliyorsunuz derslerde genelde kaynatırız. Şu anda da mecliste bir kaynatma var. Ben çok az konuştuğum için <laughs> Allah razı olsun.
Evet Meryem Hanım, bir dakika. Arkadaşlar, salonda ciddi bir uğultu var. Sizlerden ricam e, konuşmacıyı dikkatle dinlemeniz. Mikrofonda bir sorun var mı? Biraz daha yaklaşın isterseniz.
Yaklaşın.
Meslek hayatı boyunca kendisini çocuklarımıza adayan, yurdun dört tarafında sabırla, sevgiyle, özveriyle çalışan ve kimi zaman bunu canı pahasına yapan öğretmenlerimiz her türlü takdirin üzerindedir. Öğretmenin hak ettiği itibarı toplum nezdinde sağlamak önemli çıkış noktalarımızdan birisi olmuştur. Biz her şeyden önce, önce öğretmen diyoruz. Türkiye'mizin her karış toprağında iletişimi güçlü ve işbirliğini özümseyen, nesillerin gelişimini destekleyen yarınları öğretmenlerimiz ile omuz omuza planlıyoruz. Okullarımızın bilgi teknoloji altyapılarını güçlendirerek çocuklarımızı geleceğe hazırlamayı sürdürüyoruz. Okullarımızda kütüphaneler, laboratuvarlar, çalışma atölyeleri ve spor salonlarıyla donatarak ders kitaplarından yardımcı kaynaklara, öğrencilerimizin ihtiyaçları hükümetimiz tarafından ücretsiz karşılanarak büyük bir dönüşüme imza atılmıştır. Belediyelerimiz de ayrıca kırtasiye yardımları yaparak hiçbir mağdur öğrenci bırakılmıyor. Türkiye yüzyılı her konuda olduğu gibi eğitimde de yeni bir dönemin kapıları aralayacak. Türkiye yüzyılı eğitimin de yüzyılı olacak. İstanbul Büyükşehir Belediye bünyesinde bulunan ve bin dokuz yüz doksan altı yılında Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından kurulan İSMEK Eğitim Kursları topluma ve çocuklara daha çok kadınlara meslek kazandırmayı, ömür boyu öğrenmeyi hedefleyen eğitim kurumlarıdır. Ancak iki bin on dokuz yılında değişen yönetimle İSMEK kurslarında branş sayılarında küçülmeye gidilmesi sebebiyle bazı branş öğretmenlerimiz işten çıkarılmıştır. İSMEK'te görev yapan ve yapamayan, eğitim vermeye devam eden ya da işten çıkarıldığı için mağdur olan, mesleğini icra edemeyen tüm değerli İSMEK öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü grubumuz adına kutluyorum. Ülkemizin her karış toprağında erenler, Yasinler yetiştirebilmek için fedakarca görev yapan, hain terör örgütü P K K tarafından şehit edilen kahraman öğretmenlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Başöğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve ebediyete irtihal eden öğretmenlerimizi rahmetle anıyor. Tüm öğretmenlerimizin yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü tebrik ediyor. Başarı, sağlık ve mutluluklar diliyorum. Teşekkür ederim.